Sigarayı bıraktım. Bırakmalıyım, bırakacağım derken sonunda bırakamadım. Artık neden içmemem gerektiğini duymama gerek yok. Zararlarını tekrar tekrar okumama, ondan tiksinmeme, hepsi büyük bir yalanmış. Sigara beni rahatlatıyor. Kolay konsantre oluyorum, stresimi azaltıyor. Uzmanlara göre sigara içmek kanser riskini arttırıyor. Sağlık değil daha önemli olan. Keyif. İstersen bu iş kafada biter artık. Kocaman bir yalan. Bence sigarayı bırakmak için müthiş bir irade gücü gerekli. Düşüncelerimin hepsi bir film izleyene kadar böyleydi. Ama sonra her şey tersine döndü. Bence sigarayı bırakmak için müthiş bir irade gücü gerekli, kocaman bir yalan. İstersen bu iş kafada biter artık. Keyif değil daha önemli olan, sağlık. Sigara içmek kanser riskini arttırıyor uzmanlara göre. Kolay konsantre oluyorum, stresimi azaltıyor, sigara beni rahatlatıyor. Hepsi büyük bir yalanmış. Ondan tiksinmeme, zararlarını tekrar tekrar okumama, artık neden içmemem gerektiğini duymama gerek yok. Bırakamadım, bırakmalıyım, bırakacağım derken sonunda sigarayı bıraktım.